Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamurunu sadece su ile yoğurduğum puf puf kabaran nefis bir poğaça tarifi hazırladım. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Poğaçanın hamuru için ilk olarak bir paket instant mayayı, iki yemek kaşığı şekeri ve iki su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. Şimdi maya ve şeker eriyinceye kadar spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine önceden elediğim unu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Bu tarifte ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Ben hamuru yoğurmak için toplamda altı su bardağı un kullandım. Un için kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Su için kullandığım su bardağı ölçüsü ise iki yüz elli mililitreliktir. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun hemen altına yazıyorum. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Hamuru şöyle kabaca toparladıktan sonra üzerine oda sıcaklığında yumuşamış yetmiş gram tereyağını ekledim. Şimdi tereyağı hamura iyice karışıncaya kadar yoğurmaya devam ediyorum. Tereyağı sayesinde hamurumuz aşırı derecede yumuşacık oluyor. Hamur yumuşacık olduğu için de poğaçalar pamuk gibi yumuşacık bir poğaça oluyor. Tarifimi sizlerin de bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Öyle pratik bir tarif ki bu tarifte hamuru yoğurduktan sonra mayalanmasını beklemiyoruz. Hemen tezgahımın üzerine aldım. Biraz un serpiştirdikten sonra on iki eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Kestiğim hamur parçalarını da avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Dilerseniz bu poğaçanın hamurunu akşamdan yoğurup sabaha kadar buzdolabında bekletebilirsiniz. Sabah da diğer işlemleri yaparak poğaçayı kahvaltınıza hazırlayabilirsiniz. Ben bezeleri hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra üzerini temiz bir poşetle örterek on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamur daha kolay bir şekilde açılacaktır. on dakikanın ardından her bir bezeyi merdane ile şöyle uzunlamasına açıyorum. Daha sonra üzerine oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını sürüp rulo şeklinde sarıyorum. Hamurlar bitinceye kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Bu arada ben tarifimde yüz elli gram tereyağı kullandım. Dilerseniz sizler aynı ölçüde margarin kullanarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Fakat imkanınız varsa lezzet açısından ve sağlık açısından mutlaka tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim.
Tereyağını hamurun üzerine öyle bol bol sürmemize hiç gerek yok. İnce bir tabaka halinde sürmemiz yeterli olacaktır. Hamuru rulo şeklinde sardıktan sonra uç kısımlarından elimle çekiştirerek biraz daha uzatıyorum. Ardından kenara alarak kalan bezeleri de aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Bütün hamurları rulo şeklinde sarıp hazırladıktan sonra bir tabağın içerisine aldım. Şimdi üzerini temiz bir poşetle örterek dolapta on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. on beş dakikanın ardından hamuru dolaptan aldım. Şimdi tezgahımın üzerine az miktarda un serpiştirerek hamuru ilk olarak enlemesine, ardından boylamasına çok az açarak rulo şeklinde sarıyorum. Daha sonra sardığım hamuru ortadan ikiye keserek tek bir bezeden iki tane poğaça elde etmiş oluyorum. İnanın poğaçayı bu yöntemle hazırladığımız için kat kat ve pamuk gibi yumuşacık bir poğaça oluyor. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Bu arada kanalımda daha önceden yayınladığım birbirinden lezzetli ve tam ölçülü birçok poğaça tarifim var. Dilerseniz onlara da göz atabilir. Hangi tarifim hoşunuza giderse onu hazırlayabilirsiniz. Tarifimi denedikten sonra da yorumlarınızı videonun hemen altına yazarsanız çok sevinirim. Böylelikle tarifi yeni denemek isteyenlere fikir olacaktır. Poğaçaları hazırlayıp fırın tepsisinin içerisine aldıktan sonra şimdi üzerini bir poşetle örtüyorum ve ısıtmış olduğum alt üst ayardaki kırk derece fırına götürüyorum. Fırının içerisinde kırk beş dakika boyunca beklettim. Görmüş olduğunuz gibi poğaçalar puf puf kabardı. Bu poğaça tarifimizin en önemli püf noktasıdır. Kesinlikle tepsi mayasını atlamadan benim yapmış olduğum gibi fırında mayalandırmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi poğaçanın üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sütü ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra poğaçaların mayasını söndürmeden dikkatli bir şekilde üzerine sürüyorum.
Poğaçaların üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz seksen derece fırına pişirmeye götürüyorum. Poğaçalarımız nar gibi kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen doku testine geçiyorum. Pamuk gibi yumuşacık, inanılmaz derecede lezzetli bir poğaça tarifi oldu. Tarifimi gözü kapalı bir şekilde deneyebilirsiniz. Sizler de buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın lütfen. Şöyle bölerek iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. İçinde kesinlikle hamurlaşma olmadı. Sünger gibi gözenekli bir şekilde pişti. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın. Hoşça kalın.